Rüzgar oğlum haydi yemek hazır. Hadi git de baban uyandı, sen de onunla birlikte gel, tamam mı?
Tamam anneciğim tamam, ben gidiyorum şimdi babamı uyandırmaya. Anneciğim gidiyorum babamı uyandırmaya, merak etme geleceğim onu uyandırayım. Baba baba kalk haydi kalk. Baba haydi uyan uyan uyan, yemek hazır, karnım çok aç, haydi gel sen de ye. Baba baba uyan uyan uyan, haydi yemek hazır, baba uyan sen uyan haydi haydi uyan uyan.
Rüzgar oğlum biraz sessiz ol, tamam uyanacağım geleceğim yemeğe.
Haydi baba haydi, annem çok aç ya, çok aç, ben de çok açım, haydi gidelim haydi uyan hadi haydi, ben iniyorum aşağı, sen de gel.
Allah'ım yardım et, çok fena başım ağrıyor, niye ağrıyor bilmiyorum, yardım et bana. Geliyorum yemeğe hanım, geliyorum.
Anneciğim babam gelecek mi şimdi, benim karnım çok aç, ben şu yumurtayı yiyeyim mi ya, yiyeyim ya.
Hayır oğlum bekle. Baban gelsin birlikte yiyeceğiz, bekle. Rüzgar canım oğlum, aile olmanın bir numaralı kuralı hep birlikte hareket etmektedir. Yemeği hep birlikte yersek daha güzel olur. Bak hem babanın sesi de geliyor. İner şimdi birazdan.
Doğru diyorsun anne, doğru diyorsun. Babam gelsin de birlikte başlayalım. Babam geldi, haydi başlayalım.
Canım ailem, ben sizinle bugün yemeğe katılamayacağım. Başım çok ama çok ağrıyor. Neden ağrıdığını bilmiyorum, tamam mı? Size afiyet bal şeker olsun hanım. Oğlum tamam mı? Dikkat et annene, ben doktora gideceğim geleceğim hemen.
Bey ne oldu bey sana ya? Ne oldu bir anda böyle başım ağrıyor diyorsun ya? Bir şeyin yoktur umarım. İstersen sana bir tane ağrı kesici vereyim, geçsin başın.
Yok hanım yok. En iyisi ben bir doktora gideyim. Randevu da aldım zaten. Doktor çözer benim işimi.
O zaman ben başlıyorum baba, başlıyorum. Karnım çok aç benim.
Başla oğlum başla. Tamam. Haydi ben gidiyorum şimdi, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Ben tekrardan yanınıza geleceğim. Haydi görüşürüz canım ailem benim.
Haydi oğlum ye yemeğini. Sonra babanın yanına git bakayım da hastaneye. Nesi varmış öğren sen de.
Tamam anneciğim tamam, gideyim babamın yanına. Önce şu yemeğimi yiyeyim. Om, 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 çok güzelmiş.
Of of başım çok ağrıyor, çok ağrıyor. Ha? Ulan o ses ne? O ses ne lan, yukarıdan mı geliyor? Ne var lan? Lan ne oluyor?
Zengin Bey, iyi misiniz? Duyuyor musunuz beni Zengin Bey? Zengin Bey, kendinize gelin lütfen. Şu an durumu stabil. İyi, iyi, güzel. Bir şey yok galiba.
Ah neredeyim ben, neredeyim? Ha? Doktor bey ben neredeyim? Ne oldu bana, ne oldu?
Zengin Bey, siz hastanedesiniz. Hastaneye gelin. Hazır mısınız? Minecraft Hakan'ın şehrini ele geçireceğiz. Ben de böyle umuyordum. Şimdi sizlere bir şeyler anlatacağım. Ona göre hareket edeceksiniz. Yoksa kafanızı kırarım lan sizin. Son 3 sıra şehrin arka tarafından girecek. Diğer kalan 5 sıra ise benimle birlikte şehrin ön kapısından girecek. Anladınız mı lan?
Anladık kaptan.
Ben de böyle umuyordum. Şimdi hava karartma büyüsünü yapma vakti. Tüm hava kararsın.
La hava niye karardı la birden? Ne oldu la birden böyle hava niye karardı? He? La kara büyücü değil mi la o? Kara büyücü ne işin var la senin burada? Biz buradan geçeceğiz. Burası artık bizim şehrimiz olacak.
Ne diyor la sen, ne diyor? Geçemeyeceksin la buradan.
Geçeceğiz dedim sana. Tüm şehre haber sal. Kara büyücü emaneti olan Minecraft şehri Hakan'ın almaya geldi de.
Hayır la, hayır la. Almayacaksın la. Dur kardeşim geçme la, geçme la. Dur kardeşim geçme. La ben hemen gidip Kerem komiserlere haber vereyim la. Minecraft Hakan'ı şehri hepinize söylüyorum. Kara büyücü şehre saldırıyor. Ben onu durdurdum, haberiniz olsun.
Lan kim bağırıyor Allah Allah? Ha? Lan çatıda mı bu? Ne yapıyorsun lan orada? Niye bağırıyor köylü polis?
Kerem komiser! Kerem komiser! Kötü büyücü geldi. Tüm şehri ele geçireceğini söyledi. Nöbet tutuyordum ben orada.
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Tamam tamam, ben halledeceğim şimdi. Sen oradan seslen herkese. Tüm şehir Minecraft Hakan'ı şehrinin girişine gitsin.
Tamam Kerem komiser, tamam, söylüyorum şimdi. Duyduk duymadık demeyin. Minecraft Hakan'ı şehri size diyorum. Hemen şehrin girişine gidin. Kara büyücü orada. Çabuk çabuk.
Fakir hayatım duydun mu? Hemen hemen şehrin girişine gidelim. Kara büyücü saldıracakmış. Duydum hayatım, duydum. Ama siz durun burada. Ben giderim tek başıma. Size bir şey olmasın.
Ya baba kaya büyücü geldiyse onunla ben ilgilenebileyim tek. Siz bir şey yapamazsınız ona, ben onu mahvedeyim, merak etme sen.
Evladım bana bir şey olmaz. Eğer bana bir şey olursa o zaman sen devreye girersin, sıkıntı yok. <laughs> Bu şehirde yine ben birilerine kötülük yapacağım. Acaba kime yapsam? He? Hüsamettin değil mi o? Arda'nın yanına gidiyor herhalde. O zaman buldum kime kötülük yapacağım. Büyüyü başlatalım. Arda'yı al küs, Hüsamettin'le birlikte küs. Hoca makalla makalla kala kata kata kayboluz. İşte bu kadar.
Lan ne güzel uyuyorum ya. Harika uyuma. Lan oğlum bu ses ne ha? Hüsamettin'in sesi bu. Doğru ya. Biz onunla bugün havuza gidecektik, yine uyuyakalmışım ben ya. Oğlum lan ne oluyor lan ne oluyor? Ulan Ayda da havuza gidecektik ya, hala uyuyor bu çocuk herhalde. Lan uyan Ayda, uyansana lan, uyansana, nerede kaldın, uyan Ayda. Zile basayım bari de uyansın anasını satayım ya. Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor? Ay uyamaz, ne oluyor lan, ne Lan nereye geldim nereye? Lan ne oldu oğlum, neredeyim ben? Lan oğlum nereye geldim ben, nereye geldim? Allah'ım ya yapayım, ne oldu lan, ben daha demin uyuyordum. Lan kim yaptı bana bunu? Alo, ses verin ses. Lan Hüsamettin'in sesi vardı en son. Hüsamettin neredesin Hüsamettin? Lan ne oldu oğlum? Lan ne oldu oğlum? Lan oğlum ne oldu lan? Nereye düştüm ben? Nereye düştüm ben? Ya nereye düştüm oğlum? Bu yası neyesi lan? Bu yası neyesi böyle? Lan oğlum nereye düştüm lan ben nereye? Allah'ım ya yaptım ya. Daha demin Aydın'ın evinin önündeydim. Ne oldu ya? Lan bu ses Aydın'ın sesi mi?
Oğlum ben neye düştüm, ne oldu ya? Kim ne yaptı bana?
Ayda buradayım Ayda, sen neredesin?
Oğlum ben neye düştüm, ne oldu ya? Kim ne yaptı bana? He? Bu ses Hüsamettin'in sesi değil mi?
Ayda buradayım Ayda, sen neredesin?
Evet, Hüsamettin'in sesi. Hüsamettin buradayım buradayım. Neredesin sen?
Gidelim mi peşinden?
Haydi gidelim, haydi çabuk çabuk.
Aslı hayatım bugün nasıl geçti işin ya? Ulan sen göreve geldikten sonra bu şehirdeki suç oranı çok büyük bir ölçüde düştü biliyor musun ya? Biliyorum tabi biliyorum. Ha? Lan Aslı ne oluyor oğlum? Aslı ne oluyor hayatım, ne oluyor, hissediyor musun sen de? Aslı ne oluyor? Ne oluyor, deprem mi oluyor? Duydum hayatım duydum, çok korkuyorum ben de. Aslı sen şimdi burada kal hayatım, ben dışarı çıkıp bakacağım ne olduğuna. Aslı komiser ben çıkıyorum şimdi dışarı. Bakayım ne var ne yok. Silahımı da aldım yanıma zaten, hadi görüşürüz. Ulan ne var acaba orada, ne var Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Lan o ne oğlum, o ne lan, o dev ne öyle? Lan dev ne yapıyorsun sen oğlum, Allah sana Allah. Lan kurşun işlemiyor herhalde buna. Lan oğlum o elindeki rüzgar değil mi?
Lan sen kimsin bana ateş ediyorsun oğlum? Seni ve elimdeki bu cüceyi yerim lan ona göre.
Hayır beni yeme Dev abi, beni yeme lütfen yeme.
Bırak çabuk rüzgarı, bırak çabuk. Yoksa seni mahvederim oğlum, mahvederim. Hem sen nereden geldin buraya? Kim yolladı seni? Kim yolladı?
Beni kimse yollamadı. Devler diyarından düştüm buraya ve benim karnım çok aç. O yüzden sizi yiyeceğim ben.
Tamam sakin ol, sakin. Senin karnını doyuracağım ben. Şimdi yavaş yavaş elindeki çocuğu yere bırak. Ona bir zarar gelmesin, yoksa senin karnını doyurmam bak.
Benim karnımı mı doyuracaksın sen? Tamam tamam bırakıyorum. Zaten siz benim dişimin kavuğuna yetmezsiniz. İn lan sen de aşağı velet.
Teşekkür ederim. Aa, ne yapıyorsun, niye atıyorsun beni? Ya Dev abi beni niye attın böyle ya? Her yerim kıyıldı senin yüzünden.
Rüzgar oğlum iyi misin, iyi misin?
İyiyim herhalde Kerem komiser, iyiyim ama canım çok acıyor.
Lan kendi aranızda konuşmayı kesin. Şimdi beni götür bakayım yemek yeme. Am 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 karnım çok aç ya.
Haydi takip et o zaman beni.
Ama sakın evlere zarar vereyim deme. Seni mahvederim bak ona göre.
Tamam lan tamam. Hiçbir yere zarar vermeyeceğim.
Hüsamettin, dev buydu galiba. Bak bakayım sen önden orada mı?
Tamam bakıyorum bakıyorum, gel bakalım. Lan dev buyda, dev buyda. Ulan lan Kerem komiser de oyda. Baksana Kerem komiser oyda. Gel lan gel buraya, dev senin ağzını kıyacağım. Sen rüzgarı mı düşürdün lan, Allah sana Allah sana Allah lan al oğlum al oğlum. Lan bu çocuklar ne yapıyor orada? Şimdi ezilecekler. Lan bırakın lan. Lan vurmayın oğlum deve, vurmayın. Gelin buraya, öldürür lan sizi.
Lan gıdıklamayın lan ayağımı. Gıdıklamayın oğlum, gıdıklamayın.
Oğlum Hüsamettin buna bir şey olmuyor lan, gel gidelim hadi. Kaç kaç Hüsamettin kaç. Lan Rüzgar. Rüzgar. Lan Rüzgar konuşsana oğlum, konuşsana, ne yaptı bu dev sana?
Arda, Hüsamettin çabuk buraya gelin çabuk.